YAZILIYA Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 8. sınıflar 1. dönem 1. matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıyım.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı da sormak için soruyolla.com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Sorularımız klasik sorulardan oluşmakta. Havada en çok zaman geçiren kuş türlerinden biri olan kırlangıç dakikada 10 üzeri 0 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 kilometre yol almaktadır. Buna göre bir kırlangıcın 20 dakikada aldığı yol kaç kilometredir deniliyor. Şimdi bize burada ondalık sayı aslında çözümlenerek verilmiş. Gelin birlikte bunu ifade etmeye çalışalım. Şimdi 10 üzeri 0 nedir? 1'dir zaten arkadaşlar direkt. Yani herhangi bir sayının 0. kuvveti 1'e eşittir. Ondan dolayı direkt buraya artı 1 diyelim. Sonra 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 yani 5 çarpı %1 anlamında olacaktır. %1. Ondan dolayı burayı ise 0,05 şeklinde söyleyebiliriz çarpımın ardından. Sonra artı diyelim çarpı 10 üzeri eksi 3. Yani bu da 0,06 şeklinde gösterilecektir. Yani basamak olarak da nitelendirecek olursak bu sayımızı hemen ondalık olarak yazalım arkadaşlar. 1,056 şeklinde söyleyebilmekteyiz. Yani burada birler basamağını görüyoruz. Bu da onda birler basamağı, yüzde birler ve binde birler basamağı olacak şekilde böylelikle çözümlemiş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde söyleyelim ve geçelim bizden istediğine. Bizden istediğine dakikada bu kadar kilometre yol gidiyor. 20 dakikada kaç kilometre yol gider olacaktır. Yani bu sayımızı 20 ile çarpacağız. 1,056'yı ondalık kesir olarak yazalım mesela, daha kolay olacaktır. 1056 bölü 1000 dedikten sonra çarpı 20 diyoruz. Burada direkt 1056 ile 20'yi çarpalım hemen şurada arkadaşlar. Buradaki sıfırı görmeyelim. Direkt aşağı indirelim hatta. 12 elde var 1, 10, 11, 2, 21.120 olarak çekmiş olduk. Hemen yerine bunu yazalım. Şöyle eşittir diyelim. 21.120 bölü 1000'den de ne olacaktır? Bunu da hemen ondalık gösterimle gösterecek olursak 21,1000'de 120 şeklinde söylemiş olabiliriz arkadaşlar. Bu kadar kilometre yol gideceğini söyleyebilmekteyiz. Güzel bir soruydu. Dikkat etmekte fayda var. İşlem hatası falan yapmadan soruyu çözebilirseniz direkt zaten tam puanı kaparsınız. Dikkat gerektiriyor birazcık. 2. Aralarında asal iki sayının ekoku ile EBOB'unun farkı 59'dur. Sayılardan biri 5 ise diğeri kaçtır diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bileceğiz. İki sayı aralarında asalsa bu sayıların EBOB'u kesinlikle 1'dir. Mesela aralarında asal olan iki sayıyı söyleyelim. Mesela kaç diyelim? 3. 3 ile kaç olsun? 3 ile 20 olsun mesela. 3 ile 20'yi ele aldığımızda Aralarında asallar, EBOB'u yani en büyük ortak bölenleri kesinlikle 1'dir sadece. Ondan dolayı aralarında asal iki sayının EBOB'u 1 olacaktır. Ekoku ise çarpımlarıdır. Çarpımları. Mesela gene 3 ile 20'yi ele aldığımızda aralarında asallar, en küçük ortak katları direkt kendileriyle çarpılmasıdır. 3 çarpı 20'den mesela 60'tır. Bu şekilde ifade edebiliriz. Sonra sorumuza baktığımızda ekoku ile EBOB'unun farkı 59'dur. Şimdi EBOB'u kesinlikle 1 ise o zaman ekoklarının kaç olduğunu söyleyebiliriz. Ekokları kesinlikle 60. Mesela az önce tesadüfen 3 ile 20 sayısını vermiştik. Burada mesela tutmuş oldu aynı şey. Tamam, devam edelim. Ama sorunun sonunda ne deniliyor? Sayılardan biri 5 ise diğeri kaçtır? Şimdi ekokları 60 olduğuna göre bu iki sayının çarpımı nedir? 60'tır. Sayılardan birini bize vermiş. 5 çarpı B'den 60 ediyorsa o zaman diğeri de kaçtır? 12'dir. Direkt 60'ı 5'e böldük ve diğer sayımızın 12 olduğunu bulmuş olduk. Bu püf noktasıdır ve kesinlikle bilmekte fayda var. Aralarında asal olan iki sayının EBOB'ları 1, ekokları ise birbirlerinin çarpımıdır. Devam edelim 3. sorumuz ile. İşleminin sonucu kaçtır diye bizlere sorulmakta. Şimdi kök 3 artı 3 kök 3 çarpı kök 48 eksi kök 75. Öncelikle bunları bir köklerden çıkarmaya çalışalım. 48'i nasıl yazarız? 16 çarpı 3. 16 da kök dışına 4 diye çıkar zaten. Mesela şöyle gösterelim. Kök 16 çarpı kök 3 diye ayırabiliriz burayı. Sonra kök 16 da 4'tür. Direkt burası 4 kök 3 olacaktır. Eksi kök 75'i de 25 çarpı 3 diye ayıracak olursak buradan da 5 kök 3 gelecektir arkadaşlar. 5 kök 3 geldi. Direkt bunların kökleri aynı olduğundan dolayı bunları çıkarabiliriz. Buradan eksi 1 kök 3 gelecektir burası. Çarpı diyoruz. Buraya baktığımızda burada görünmeyen bir 1 var ve bunların da kökleri aynı olduğu için buradaki çarpanlarını toplayabiliriz arkadaşlar. Topladığımızda da buradan 4 kök 3 gelecektir. 4 kök 3 çarpı eksi kök 3'ten de burada kökler birbirini götürecektir. 4 çarpı eksi 3 gelecektir. Bu da eksi 12 olacaktır. İşlemimizin sonucu bu. Burada dikkat etmeniz gereken sayıları dışarıya çıkarabiliyor olmanız ve bir sayının köklü bir sayının köklü kendisiyle çarpımı bize tam sayıyı verecektir. Mesela kök 3 ile kök 3'ün çarpımı bize kök 3'ü verecektir. Bunu da gene bilmekte fayda var diyelim ve geçelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki sayı çiftlerinin aralarında asal olup olmadığını bulalım deniliyor. 17 ile 19. Aralarında asal öncelikle ne demektir? Şu demektir. Aralarında ortak bir dışında, birin haricinde ortak bir bölenlerin çarpanlarının olmaması. Mesela 17 ile 19'a baktığımızda 17'nin çarpanlarına bakalım, 19'un çarpanlarına bakalım. Zaten ikisi de asal sayılar. Ve iki asal sayı zaten kesinlikle kendileri arasında da asal olacaktır.
Şöyle tik atmış olalım. 20 ile 22'ye baktığımızda mesela 2 ikisini de böler. Ondan dolayı bunlar aralarında asal değiller. 1 ile 36'ya baktığımızda 1'in yanına hangi sayıyı koyarsak koyalım aralarında asal olacaktır. Bu da gene önemli bir ifadedir arkadaşlar. Devam edelim 5. sorumuz ile. 5. sorumuza bakalım. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A üzeri A sayısı 2 basamaklı, B üzeri B sayısı 3 basamaklı sayıdır. Buna göre A üzeri B sayısı kaçtır diye sorulmakta. Güzel bir soru. İlk başta korkutucu gelebilir gözünüze. Bakıyorsunuz A'lar var, B'ler var, hiçbir şey yapamıyor gibi olabilirsiniz ama hiçbir sorun yok. Burada sadece deneyeceksiniz. Mesela 1'den başlayalım. 1 üzeri 1 1'dir. 2 üzeri 2 4 arkadaşlar. 3 üzeri 3. Mesela burada aynılarının üstünü alacağız. Bu kadar basit. 3 üzeri 3 27. 4 üzeri 4 16, 256 gelecektir. 5 üzeri 5 de 3125 olacaktır sanıyorum ki. Bu şekilde olacak. Bizden istenilen A üzeri A 2 basamaklı. Zaten burada 2 basamaklı olan sadece 3 üzeri 3 var. Yani A'nın buradan 3 olduğunu söyleyebiliriz. B üzeri B de 3 basamaklıymış. 3 basamaklı olan da sadece 4 üzeri 4 var. Buradan da B'nin 4 olduğunu söyleyebiliriz. Bizden istediği A üzeri B, yani 3 üzeri 4. Bu da ne gelecektir? 81 gelecektir. Bu kadar basit. İlk başta korkutucu gelebilir gözünüze ama aslında kolay bir soru. Deneyerek yapacaksınız ve gördüğünüz gibi bir dakikamızı aldı ve bitti gitti. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından 6. sorumuzla devam edebiliriz. A ve B pozitif tam sayı olmak üzere A bölü B 4 bölü 5 deniliyor ve EBOB'ları ve ekokların toplamı 84 ise A artı B toplamını bulunuz diye bize sorulmakta. Şimdi burada ne yapabiliriz? Öncelikle bakacağız. Şimdi A bölü B 4 bölü 5'miş. O zaman A'ya direkt 4K diyelim. B'ye ise 5K diyelim arkadaşlar. Sonra EBOB, yani en büyük ortak bölenlerini sormakta bize. En büyük ortak bölenleri için burada ne diyelim? K diyecek olursak. Daha hiç o toplara girmeye bile gerek yok arkadaşlar. Direkt K'ları silelim. Size göstermiş olduğum bir yöntem vardı. Neydi? Aralarında asal iki sayının EBOB'ları bir de ekokları da çarpımlarına eşitti. Şimdi o zaman şurada böyle yapacağız. Şimdi direkt A'ya 4 dedik, tamam mı? B'ye de 5 dedik. İkisi aralarında asal değil mi? Evet, asal. O zaman EBOB'ları için 1 diyelim. Tamam. Ekokları da ikisinin çarpımı yani 20. Toplamı buradan 21 etti. 84 istiyoruz ama biz o zaman burayı 4 ile çarpalım. 4 ile çarptığımızda sayılarımızı 4 ile çarpacak olursak A'ya 16, B'ye de 20 dediğimizde 20 ile 16'nın EBOB ve ekoklarına bakacak olursak en büyük ortak bölenleri 4 gelecektir.
Ve ortak katlarına da bakalım hemen. Hemen yani üşenmeden bunu yapalım arkadaşlar. Hiç sorun olmayacaktır. Sonra 2'ye bir daha böldük 2, 5, 2'ye bir daha böldük 1, 5, 5'e böldük 1. Buradan da ilave edecek olursak 1, 2, 3, 4, 2 üzeri 4 çarpı 5 yani 16. 16 çarpı 5'ten 80 geldiğini söyleyebiliriz. Burası da 80 geliyor. Yani ekokları 80 gelmiş oldu. EBOB'ları da arkadaşlar 4 geliyor. 80 artı 4'ten 84'e ulaşmış oluyoruz. Yani A ile B'ye burada ulaşmış olduk. İkisinin toplamını aldığımızda da 36 bizim cevabımız olacaktır. İlk başta buradaki oran veriliyor. En sade hali bunlar. O zaman bunları aralarında asalmış gibi birine 4, birine de 5 diyelim. Bu şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Ve en sonunda da direkt deneyerek yani 4 katını alarak zaten aradaki farkı göreceksiniz. Bu tür sorularda zaten buna uyarlanarak bu şekilde bilerek sorulmuş sorulardır. 7. 15 ile A sayısının en küçük ortak katı 150, en büyük ortak böleni 5 ise A sayısının kaç olduğunu bulunuz denilmekte. Şimdi 15 ile A sayısı var. Şimdi en küçük ortak katı 150 ise arkadaşlar, öncelikle bunları da aynı yukarıdaki gibi ifade edeceğiz. 15 ve A'yı ekledik. Sonra mesela 15'in bölenlerine bakacak olursak 5 zaten ikisi içinde neymiş? Ortakmış. O zaman bunu bir işaretleyelim. 5'e böldük. Sonra buradan ne gelmiş oldu? 3 gelmiş oldu. Buradan da işte A bölü 5 gelmiş oldu. Tamam mı? Orada sorun yok. Sonra 3'e böldük, bir daha 3 kalmış oldu ve bu şekilde hallolmuş oldu. 15 burada var. O zaman bizim 150'ye ulaşabilmemiz için geriye ne kalıyor? 10 olması kalıyor ki buradan 150'ye ulaşabiliriz. Yani burada ayrıyeten 2 ve 5'in olması gerekiyor ki burada tamamlanılmış olsun. Ve bu 2 ve 5 de neyi oluşturacaktır? A bölü 5'i oluşturacaktır. Yani A bölü 5 buradan 10 gelmiş oluyor ve A'nın da 50 olduğunu söyleyebiliriz. Kontrolümüzü sağlayacak olursak 50 koyalım buraya. 5'e böldüğümüzde buradan 3 geldi. Buradan 10 gelmiş oldu. Sonra 3'e böldük 1 kalmış oldu. Ve ardından da 10'u direkt zaten 2'ye böldük 5 ve sonra da 5'e böldük 1 şeklinde söylemiş oluyoruz. Genel olarak en büyük ortak bölenimiz 5 ve ortak katımızda, en küçük ortak katımızda buradan 25, 50 ve 150 olarak söylenmiş oluyor. A sayısında böylece 50 bulmuş olduk. 8. sorumuz. Aşağıda verilen işlemlerin sonucunu bulunuz denilmekte. Şimdi kareköklü ifadelerde mesela kök 90 bölü kök 18 dediğimizde bunları tek bir kök altında yazabiliriz. Yani karekök içinde 90 bölü 18 dediğimizde. Burası zaten kaç çıkacaktır? 5 çıkacaktır ve buradan da kök 5 olarak burayı bulmuş olacağız. Bu kadar basit. Şimdi buraya bakacak olursak burada ne yapabiliriz diye düşünebiliriz. Burada da aynı şekilde şunu yapıyoruz. Bu katsayıya bunu dışarı atalım ve aynı karekök içinde şu şekilde sayılarımızı tekrar yazalım. 48 bölü 3. Buradan ne gelecektir? İçerisi 16 gelecektir.
Karekök içinde 16 4 diye çıkacaktır ve buradan 5 çarpı 4'ten sayımız 20 olarak bulunacaktır. İşlemimiz bu kadar basit. Devam ediyoruz 9. sorumuz ile. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarının hangi iki ardışık doğal sayı arasında olduğunu bulunuz denilmekte. Şimdi burada da gene aynısını yapıyoruz. Ortak bir kök de yazabiliriz. 42 bölü 2'den buradan kök 21 gelecektir. Şimdi kök 21 hangi iki doğal sayı arasında? Bunu bulabilmek için şöyle yapıyoruz. Mesela 4 ile 5'i ele alalım. 4'ün karekökü nedir? Yani hangi sayının karekökü 4 olacaktır? Kök 16. Kök 16, kök 25. 5'in de zaten kök 25'tir. Yani kök 25 5'e eşit, kök 16 da 4'e eşit. Sayı doğrusunu bu şekilde gösterdiğimizde kök 21 de 16, kök 16 ile kök 25 arasında olduğu için 4 ile 5 sayıları arasında olduğunu söyleyebiliriz. Bu kadar basit. Sayıları yazıyoruz, sonra onların kareköklü hallerine çeviriyoruz ve elimizde olan karekökü de buradaki değer aralığına koymuş oluyoruz. Buraya baktığımızda kök 2 çarpı kök 7 direkt kök 14 olacaktır. Ve aynı şekilde bunu da yapacak olursak 3 mesela nedir? Kök 9'dur. Tamam mı? Yani şöyle sayı doğrusu yapmış olalım. 3 kök 9. 4 ise kök 16. Kök 14'te kök 9 ile kök 16 o arasında olduğu için buradaki ifademiz de 3 ile 4 arasında olacaktır. Bu kadar basit. Devam edelim son sorumuz ile. İşlemlerin sonucunu bulunuz denilmekte. Şimdi bu işlemi gelin beraber yapalım arkadaşlar. Şimdi burada zaten yapılmış yani. Burada cevaplarını biz vermişiz aslında. Bir hatamız, bizden kaynaklı bir hata olmuş ama önemli değil. 3 kök 3 eksi kök 3. 3 kök 3'ü yazıyoruz. Bunun başında görünmeyen bir 1 var. Eksi 1 kök 3 ve buradan da kökler eşit olduğundan dolayı direkt katsayıları çıkarıyoruz ve 2 kök 3'e ulaşmış oluyoruz. Burada da aynı şekilde baktığımızda 3 kök 2 artı kök 1, 3 artı 1 diyoruz. Direkt kök 2 diyoruz. Bu da 4 kök 2'ye eşit olmuş oluyor. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.